Şimdi son zamanlarda, özellikle bu son yirmi yıldır, tekrar ediyorum değerli kardeşlerim, ısrarlı bir şekilde Türkiye halkının seçkin bir halk olduğunun altı çiziliyor. Niye? İşte Türkiye e, iki bin yıllık bir devlet geleneği var. İşte altı yüz yıllık Osmanlı geleneği var. İşte Abbasilerden bu yanadır İslam'ın sancaktarlığını yaptık. Tam buraya kadar hepsi doğru. İyi de bugünkülerin onlarla bir alakası yok ki. Biz bugün İslam'ın sancaktarı değiliz ki. Biz bugün laikliğin sancaktarıyız. Yani Arap ülkelerine bile biz laikliği tavsiye etmiyor, etmiyor muyuz? Bizim yapmamız gereken şey ne? İçinde bulunmuş olduğumuz durumdan utanmak. Bizim durumumuz şuna benziyor. Yani bir baba düşünün. Çalışmış, kazanmış, yapmış, etmiş, şan şeref bırakmış. Oğlu gelmiş bütün o e, serveti kumar, kumar masasında yemiş. Sizce bu oğlana o babaların şerefinden bir şey düşer mi? Hiçbir şey düşmez. Evet, bizimkiler de yapmışlar, e, etmişler, savaşmışlar, emperyalizme karşı, küfre karşı, e, Haçlı ordularına karşı, buraya kadarı tamam. Ama biz bütün o serveti kumar masasında yiyen miras yediler, miras yediler gibiyiz, Allah muhafaza. Onun için bizim evet tarihe bakıp kendimize bir şeyler çıkarmamız lazım. Ama bu kesinlikle şu an şu an için söylüyorum. Şeref değil, utanç olmalı ve toparlanmak için bir motivasyon olmalı. Yani zamanında bu topraklardan insanlar bunları yapmışsa bugün de yapılır deyip bu toparlanmanın vesilesi olmalı. Kitaba ve sünnete dönmenin, İslam'a dönmenin, şeriata dönmenin vesilesi olmalı. Ama biz oturur, şimdi bilmiyorum biliyor musunuz ama e, bir ara çıkmıştı, belki duymuşsunuzdur. Araplar birbirlerine küfretmek istediklerinde Mısır'da falan birbirlerine şöyle küfrediyorlar. Affınıza sığınarak söylüyorum. Senin ananı Türk dizilerinde görmüşler. Bir Arap başka bir Arap'a küfretmek istediğinde Mısır'da senin ananı Türk dizilerinde görmüşler e, diyorlar. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun, biliyorsunuz değil mi? Ne kadar büyük bir utanç olduğunu. Ve bu bu topraklardan e, üretiliyor, e, yurt dışına satılıyor ve yurt dışında insanlar bunu bu şekilde yurt dışında insanlar bunu bu şekilde değerlendiriyorlar. Onun için şeytan insanı atalarıyla aldattığı zaman insanın önce şuna dönüp bakması lazım. Ben atalarımın yolundan gidiyor muyum yoksa atalarımın yolundan gitmiyor? Atalarının yolundan gitmiyorsan kimsenin tarihte yaptığı güzellikler bugünkü insanların hanesine hanesine yazılmaz.